Görüyoruz, izliyoruz, oynuyoruz. Peki ne kadar biliyoruz? Nedir, nasıl oynanır? Başlıyor. Merhaba sporcu. Bugün kuralları biraz karışık gibi görünse de oldukça keyifli bir spor olan kriketi anlatalım. Ne dersin? Hadi o zaman başlayalım. Kriket, 155 metreye 135 metre oval bir alanın tam ortasında bulunan, 20 metre boyunda ve 3 metre 66 santim eninde bir sahada oynanır. Sahanın karşılıklı uçlarında 71 santim yükseklikte kale görevi yapan 3 çubuk vardır. Bunlara wicket adı verilir. Oyunda asıl amaç bu wicket'ları devirmektir. Kriket topunun çapı 22 santim, ağırlığı 155 gramdır. Topa vurmak için kullanılan sopanın boyuysa 96 santimdir. Krikette takımlar 11'er kişiden oluşur. Oyun sırasında vuruş yapan takımın iki oyuncusu, atış yapan takımınsa tüm oyuncuları sahadadır. Kura atışıyla atıcı ve vurucu takım belirlenir. Vurucu takımdan iki oyuncu wicket'ların önünde yerlerini alırlar. Atıcı elindeki topu vurucunun arkasındaki wicket'ı devirmek amacıyla gönderir. Vurucuysa elindeki sopayla wicket'ı savunmaya çalışır. Atılan top wicket'a çarparsa vurucu oyun dışı kalır. Oo, güzel atış sporcu. Tebrik ederim. Başarılı bir vuruş gerçekleştiğinde her iki vurucu da karşı wicket'lara doğru koşmaya başlar. Bu sırada atıcı takımın oyuncuları topu yakalamaya çalışır. Vurucular top yakalanmadan yer değiştirebilirlerse bir run puanı kazanırlar. Vurulan top yere değmeden oyun alanı dışına çıkarsa 6, yere çarptıktan sonra çıkarsa 4 run puanı vurucu takımın hanesine yazılır. Eğer top atıcı takımın oyuncuları tarafından havada yakalanırsa vurucu oyun dışı kalır. Atıcı takımın oyuncularından biri oyun alanı içinde yerden seken topu tuttuğunda kaleciye pas verir. Kaleci topu atarak wicket'ı devirdiğinde vurucu oyun dışı kalır. Kriket maçları innings adı verilen devrelere ayrılmıştır. Bir takımın 10 vurucusu oyun dışı kaldığında bir innings tamamlanır ve takımlar rolleri değişirler. Bir maç en az 2 innings'ten oluşur. En yüksek puan alan takım oyunu kazanır. Hız ve taktiğin çok önemli olduğu kriket sporunu kısaca anlattık. Sana da teşekkürler sporcu. Görüşmek üzere.